Almila Manisa'dan herkese merhabalar. Yepyeni bir video serisiyle karşınızdayız. Burada Almila Kafe'de konusunda uzman konuklarımız olacak ve çok güzel sohbetler yapacağız. İnanın ben de çok heyecanlıyım. Ve ilk konuğum Almila Mobilya Türkiye Satış Müdürü Onur ŞENZEK. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fehmi Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız Onur Bey?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Yine siz, yine farklı bir iş. Size fark yaratan bu ay dediğimiz için kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Onur ŞENZEK buralara gelmeden önce hangi yollardan geçti? Bir de sizden dinleyelim.
Onur ŞENZEK başarıyı odak noktasına almış biri. Çözüm odaklı olduğumu herkes söyler. Sadece ben değil. Çünkü çözüm odaklı olmayı gerçekten çok seviyorum. Satışa bayılan biriyim gerçekten. Kariyerime Koç grubunda başladım. Koç grubunda iyi eğitimler aldıktan sonra mobilya sektörüne başlangıcım yine bebek çocuk genç mobilyasıyla oldu. Daha sonra sektörün önemli oyuncularından birinde yöneticilik görevi yaptıktan sonra 5 yıldır da Almila kariyerime devam ediyorum.
Süper.
Sağ olun.
Almila Mobilya'yı, Almila markasını bir de ben sizden dinlemek istiyorum.
Yani Almila'yı anlatacak aslında çok şey var ama ben Almila'yı şöyle tanımlayabilirim. Almila bir bebekti. Emeklemeye başladı. Emeklemekten sonra ayağa kalktı ve yürümeye başladı. Şimdi koşuyor ve gerçekten yaramaz bir çocuk gibi hiç yerinde durmuyor şu an. Almila'yı böyle tanımlamak mümkün.
Başarı merdivenlerini çok güzel tırmanıyor yani.
Gerçekten öyle, aynen öyle.
<laughs> Süper. Almila Mobilya'nın gelecek hedeflerini ve Almila'yı diğer markalardan ayıran özellikler nelerdir sizce?
Evet, Almila'nın aslında ilk hedefi sektörün en önemli oyuncularından biri olmaktı ve bunu başardığını biliyoruz, gözlemliyoruz ve raporluyoruz gerçekten. Almila'nın şimdiki en büyük hedefi sektörün lideri olmak. Almila'yı diğer markalardan ayıran özellik ise bence en üst yönetimden en alt birimlerine kadar marka bilincinde olması, markaya yatırım yapması. Bu yüzden bence böyle bir markanın da nasıl bir yolculukta olması gerektiğini bilen bir kadroyla çalışıyor. O yüzden başarı merdivenlerini böyle hızlı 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 adımlarla yol alarak ilerliyor diyebiliriz. Yani bizi diğer markalardan bence ayıran en büyük özelliğimiz bu. Markaya yatırım yapmamız.
Onur Bey, fabrikada ve tüm seyahatlerinde en enerjik kişi olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Hatta çalışma arkadaşlarınızı günlük aramalarla motive ettiğinizi de biliyorum ki bu aramalara hep beni dahil edin diye size söylüyorum.
Ki dahil ediyorum.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Bir de şöyle bir duyum aldım ben. Onur ŞENZEK gözlerini kıstı mı diye bir tabirler dolaşıyor. <laughs> Onur ŞENZEK gözlerini neden kısıyor?
<laughs> Şimdi motivasyona çok inanan biriyim. Yani satışta motivasyona çok inanan biriyim. Motive olmayı ve motive etmeyi gerçekten çok seviyorum. Gözlerimin kısılmasına gelince de <laughs> şimdi benim güldüğüm zaman işte doğal olarak böyle gözlerim gerçekten kısılıyor. Hatta gülerken görüyor musun diyenler bile var bu konuda. Gözlerim kısıldığı zaman tehlikeli olduğum söyleniyor.
Ben açıkçası tehlike mi diye sizi dinlemiştim de o yüzden sormak istedim.
<laughs> Şöyle, bu söylem şuradan kaldı. Malatya'da vermiş olduğumuz Ali Bey'e bayilikten kaldı aslında. Ali Bey'e de buradan gerçekten çok selamlarımı ileteyim. Ali Bey'e gerçekten zor bayi yaptık ama yaptık.
Süper.
Ali Bey hep o bayilikten sonra her zaman beni gördüğünde şunu söyler. Sen gözlerini kıstığında gerçekten çok tehlikeli oluyorsun der. <laughs> Bu söylem biraz da bana oradan kaldı diyebiliriz yani. <laughs>
Çok iyi bir okuyucu olduğunuzu biliyorum. Ben hem en son okuduğunuz kitabı merak ediyorum, hem de bana tavsiye edebileceğiniz, sizde iz bırakan bir kitap var mıdır?
Evet, yani iyi bir okuyucuyum aslında. Tabii ki zaman buldukça okuyorum. Eskiden çok daha fazla okurdum gerçekten yani. En son okuduğum kitap Seth Godin'in Bütün Pazarlamacılar Yalancıdır, Hikaye Anlatırlar kitabıydı. Önereceğim kitap, herkese önereceğim kitap burada. Daha önce de bence söylemişimdir. Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabı. Bu kitabı bence herkes okumalı.
Onur Şenzek tam bir Adanalı.
<laughs> Evet, evet.
Doğru mudur?
<laughs>
<laughs> Adana kültürünü, Adana'nın mutfak lezzetlerini çok seviyorum gerçekten ve yemek yemeyi seviyoruz biz herhalde.
Evet. <laughs> Ben de.
Ve geldiğimizde de gerçekten bizi çok lezzetlerle tanıştırdınız. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Evet.
Bir Adanalı olarak mutfakta neler yapar Onur Bey?
Yani mutfağa aslında çok girmem. Eşim de eşim <laughs> diyebilirim. Yani en güzel yemekleri eşim yapar. Annem duymasın bunu. <laughs> Yani Adana deyince akla tabii ki kebap geliyor. Ben de mangal yapmayı gerçekten çok seviyorum. Bayılıyorum hatta diyebilirim. Önce sebzeler pişirilir, sonra etler pişirilir. <laughs> Onun üzerine en son işte o kalan kömürde cezvede bir kahve yaptığınız zaman onun tadını hiçbir şey almaz bence. O yüzden yani mangalda iyiyim diyebilirim yani.
Bunun sözünü alıyorum o zaman sizden.
Tabii ki her zaman.
En yakın zamanda.
Her zaman, her zaman.
<laughs> Tatlı mı tatlı ikizleriniz var.
Baş tacı. Evet.
Bayılıyorum. Allah bağışlasın gerçekten de.
<laughs> Eliz'le Edis.
Evet. <laughs> Kalp kalp.
Aynen. <laughs>
En son Adana ziyaretimizde eşiniz Sultan Hanım'la tanıştım. Onu buradan çok öpüyorum.
Evet.
Gerçekten çok tatlı. Bu yoğun temponuzda ailenize nasıl vakit ayırıyorsunuz?
Yani Fehmi Hanım, bu soruya aslında çok özlüyorum diye söyleyebilirim yani. Gerçekten böyle cevap verebilirim. İşte hafta sonları Direkt benle zaman geçiriyorlar. Benim en mutlu anlamlarımdan biri bence. İkisiyle de bakmak ama ikiz bebek bakmak gerçekten çok zor. Eşim çok daha fazla zorlanıyor yani bu konuda. Ona da gerçekten kolaylıklar diliyorum. O yüzden hatta şöyle bir şey söyleyebilirim bu konuda. 90 bayi yönetmek benim için daha kolay oluyor.
<laughs> Sultan'a selamlar buradan. <laughs>
<laughs>
Almila Manisa, Salihli ve Turgutlu mağazalarımızın sahibi Hüseyin Atman.
Evet.
Eşim olan Hüseyin Atman'ı bir de sizden dinlemek istiyorum.
Evet. Ya Hüseyin Atman'ı biraz böyle hani anlatmak gerçekten çok zor. Ama illa anlatmam gerekiyor tabii ki.
Evet. <laughs>
Yani 1,5 yıl gibi kısa bir sürede 3 mağaza açtı. Sektörde ender rastlanan durumlardan biri. Bu 3 mağazanın koordinesi, işte zaten kendisi çok titiz bir insan. <laughs> Siz daha iyi tanıyorsunuz. <laughs>
Evet.
Yani gerçekten ben Hüseyin deyince aklıma başarı geliyor, hırs geliyor. Yani para kazanmakla ilgili hiçbir sorunu olmayan, sadece başarılı odaklı biri aklıma geliyor. Gerçekten çok hırslı. O yüzden onu tebrik ediyorum. Buradan öpücüklerimizi gönderiyoruz. Bol, bol, bol cirolu günler diliyoruz ona yani.
<laughs> Hüseyin'e selamlar.
<laughs> Biz çok memnunuz firma olarak.
İnşallah.
<laughs>
Almila Manisa'yı 5 kelimeyle bana anlatır mısınız?
5 kelimeyle Almila Manisa. Fark yaratan diyeyim.
Bir.
Çok çalışkan diyeyim.
Evet.
Peynirci Hüseyin diyeyim.
Evet.
Mükemmel personeller diyeyim.
Ya. <laughs>
Ve tabii ki ciro diyeyim. <laughs>
Süper. Samimi sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Sizinle ufak bir oyun oynamak istiyorum.
Öyle mi?
Var mısınız?
<laughs> Varım.
<laughs> Size 3 tane kart seçtireceğim.
<laughs> Tamam.
Kartlarımızda harflerimiz var.
Süper.
Ve size sorular yönelteceğim. Seçtiğiniz karttaki harfle başlayacak cevaplarımız.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız diyelim.
Hemen şunu alıyorum.
<laughs> Bunu seçeyim.
Hadi bakalım.
Ha, ismimin baş harfi.
Ne geldi? <laughs> Onur'un olsun. Süper.
Evet.
Başlıyorum.
Evet. Olur.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Çok heyecanlandım. <laughs>
<laughs>
Onur Beyciğim, nasılsınız?
Olumluyum. İyiyim.
Nerelisiniz?
Oo, Adanalıyım.
<laughs>
<laughs>
Kaç yaşındasınız?
37. <laughs>
Oh. <laughs> Aracınızın markası?
Opel.
Bu da tuttu. <laughs> Evli misiniz?
Onu zaten biliyorsunuz.
Evet. İşler nasıl bu arada?
Olumlu, iyi.
Sizce piyasa nasıl?
O kadar da iyi değil.
Ya. <laughs> Biz Almila Manisa olarak 19 Ağustos ve 15 Eylül tarihleri arasında Salih Luna AVM'de bir stand açacağız. Siz de katılacak mısınız?
Orada olmak kesinlikle istiyorum.
Sizce bu etkinlik nasıl geçecek?
10 numara 5 yıldız geçecek bence.
Süper. <laughs> Almila Kafe'de gerçekleştirmiş olduğumuz bu sohbet için Türkiye Satış Müdürümüz Onur Şenze'ye çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.